Çocuk var abi, ne yapacağım ben söyleyeyim Allah aşkına ya. Ben bittim yani abi, bittim Allah aşkına ya. Peygamber aşkına yapmayın abi ya. Elinizi ayağınızı öpeyim, yapmayın. Mübarekler niye böyle şey yapıyorsunuz?
Yapmıyoruz, kanun yapıyor. Biz kanunlar uyguluyoruz hemşerim. Biz kafamıza göre bir şey yapmıyor muyuz?
Arkadaşlar şu an İstanbul'dan Düzce'ye geldik. Sosyal medyada çok paylaşılan abimizin ağlaması ve yakarışlarını gördük. Biz de dayanamadık. Tüm cezasını ödemek için, tüm ihtiyaçlarını karşılamak için şu an Düzce'deyiz.
Ailesine ekmek götürmek için, altı aylık çocuğuna süt götürmek için çalışan kardeşimize bir ceza yazılmıştı. Şu an Düzce'deyiz. Düzce'de arkadaşın ne ihtiyacı varsa hepsini karşılayacağız. Cezalarını ödeyeceğiz. Kendisine ve ailesine yardım edeceğiz.
Biz senin için İstanbul'dan ta buralara kadar geldik.
Allah razı olsun abi.
Seni de gördük. Sosyal medyada paylaşımlar vardı.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ceza neyse biz karşılamak istiyoruz.
Allah razı olsun. Nereye gitsem, nereye başvursam bana iş vermediler. Bu sefer inşaatlara gittim. İnşaatlarda da amelelik yaparak yetmiş seksen milyon parayla ailemi geçindirmek bana biraz daha şey geldi yani. Geçindiremediğim için. O ara benim ekmeğimi elimden alınca benim çok zoruma gitti. Ağrıma gitti yani. Çünkü ondan başka bir ekmek teknem yok yani. O gittiği zaman ben perişanım. Ailemin geçimini ben ondan sağlıyorum. Ekmeğimi ben ondan kazanıyorum. Evimin kirası var. Benim taksitlerim var. Ben bu hacizleri ödeyemediğim için motoru da eşimin üstüne yapmışım ya. Evladım için abi. Ben evladımın rızkı için yani orada ağladım. Yani varlıklı olan bir aile değiliz. Biz de sokaktan gelmeyiz yani. Sokaktan büyümeyiz. Allah razı olsun. Güzel bir işe denk geldim. Ondan Allah razı olsun. Ama sıkıntılarımız da olsa bize her türlü aman Ramazan Allah büyüktür. Kimsesizin sahibi Allah'tır deyip de bize her zaman yol gösteren bir eşimiz var. Allah ondan da razı olsun. Aman hırsızlık yapıp da hırsızlık yapıp da çoluğumu çocuğumu onlara ya haram bulaştırmamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum abi. Bunun mücadelesini de yaşadığım sürece vereceğim Allah'ın izniyle abi. Ama bizim gibi nice insanlar var. Bizim gibi insanların sesini duysunlar abi. Bizim gibi insanlara yardım etsinler. Yani bizi, bizi kaldıramayacağımız yükleri yüklüyorlar. Biz kendi mücadelemizi veriyoruz. Bari ekmeğimize dokunmasınlar abi.
Sizin e, cezanız ne kadar tam olarak?
Hanıma, hanıma iki yüz sekiz otuz yazmışlar. Bana iki yüz yedi yüz yazmışlar. Ceza kağıdı burada hemen.
Ben yenge hanımın cezasını üç bin lirasını ben karşılıyorum.
Tamam, ben de Ramazan Bey'in o zaman.
Allah razı olsun abi, sağ olun.
O da sizinkini karşılasın. Tam sayarak böyle herkesin önünde ispatlayarak verelim ki sonra bize kimse yalan söyledin demesin.
Allah razı olsun. Sağ olun abi, teşekkür ederiz. Sağ olun abi. Allah razı olsun abi, iyi ki geldiniz. Allah razı olsun.
Burası üç bin lira, bu yenge hanıma ait olan.
Tamam abi. Teşekkür ederiz abi.
Tam üçte burada var abi.
Allah razı olsun abi, sağ olun, teşekkür ederiz abi.
Burada da çocukla ilgili olan her şey var burada bak.
Sen de yakın arkadaşsın Ramazan abi. Bir
Evet, ben
Siz de burada destek
şey söylemek ister misin?
kendisini tanıyorum.
oluyorsunuz, duyuyoruz.
Gerçekten İstanbul'daydım, gördüm haberlerde. Çok duygulandım çünkü kendisini iyi tanıyorum. Çok temiz kalpli, çok iyi bir kardeşimiz. Biz de gücümüz niyetinde sosyal medyada paylaştık. O da herkese ulaştı. Sağ olsun kardeşimiz ödeyecek durumu yoktu. Sizlerin sayesinde bu cezalarından kurtulup kendisi de Çocuğu için yani bir baba evladı için ağladıysa bir şeyler yapması gerekiyordu. Biz elimizden geleni yaptık fazla.
Gerçekten de reis Allah razı olsun yani. Ben hemen hemen ya çocuklu arkadaşıyız diyebilirim. Bize her zaman her yerde yardımcı olmuştur. Bekarken de bana çok yardımcı olmuştur bazı konularda. Hani Ramazan kendini düzelt, hani bir aile sahibi ol artık. Sizleri de Allah başımızdan eksik etmesin, reisi de Allah başımızdan eksik etmesin abi. Hepinizden Allah razı olsun.
Abicim.
Abi Allah razı olsun.
Sağ ol abi.
Ayağınıza sağlık.
Sağ ol abi.
Sadece bizim bize dokunan şu oldu. Senin orada bebeğin için, yani bebeğin için gözünden yaş akıtman bizi gerçekten çok üzdü ve bu çok gurur duyulacak bir şey ama.
Allah razı olsun. Abi mecburuz.
Yani birisi bebeği için ağlıyorsa bu çok gurur duyulacak bir şey.
Allah razı olsun abi sizden yani. İyi ki varsınız abi. İyi ki geldiniz abi. Allah zeval vermesin abi size. Allah razı olsun abi. Ne diyeyim ben şimdi abi yani. Ben gerçekten gelmeniz bile beni gururlandırdı abi yani. Sizin gibi insanlar iyi ki var abi.
Allah razı olsun.
Allah bin kere razı olsun abi.
Sağ olasın.
Şimdi benim bu motorumu Allah razı olsun. Bir iki abi yardım edip de motorumu çıkarttı. Bu motorumu ben...
Motor. Bu alınan motor buydu değil mi?
Evet abi ben bu motorla ekmeğimi kazanıyorum. Bu motor gittiği zaman ben perişanım yani.
Doğru.
Yani ben buna bir şey söyleyeyim mi? Yeni geliyor öpüyorum abi bunu. Diyorum ki <laughs> vallahi öpüyorum.
Ekmek paran çünkü.
Yemin ediyorum sana abi. Hor kendimden iyi ona bakıyorum.
Bunun için her şeye değer biliyor musun?
Değer abi. Onun için her şey değer.
Bunun için ağlamaya da değer, gülmeye de değer.
Evet abi değer. O ben eve geldim zaten onu gördüm her şeyim gitti abi. Unuttum her şeyi ben onu zaten.
Bütün dertlerini unuttun değil mi?
Evet abi. Evet abi. Ben eve geliyorum bütün dertlerimi unutuyorum abi o varken. Yani eve geliyorum ben onu alıyorum biraz kucağıma seviyorum, öpüyorum, kokluyorum. Tamam abi mutlu oluyorum gidiyorum yani.
Doğru.
Ne sıkıntı kalıyor, ne dert kalıyor, ne keder kalıyor, hiçbir şey kalmıyor yani.
Doğru.
Yardım edenden de etmeyenden de Allah razı olsun abi. Herkesten Allah razı olsun yani. Bizi gerçekten çok sevindirdiniz. Elinize, ayağınıza, yüreğinize sağlık abi. Buraya kadar geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederiz abi.
Allah razı olsun.
Sağ olun abi. Allah razı olsun.
Ve biz de biliyoruz ki abi hani ülkemizde çok duyarlı insanlar var.
Çok mutlu olduk.
Belki bu video sayesinde birçok yere ulaşacak bu videoda.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Birçok şeye vesile olacağınıza inanıyorum abicim.
Allah razı olsun abi.
Ben çok inanıyorum ona.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah da sizden razı olsun abi. Bu sayede sizin sayenizde de sesimizi duyurmuş olacağız.
Sağ olasın.
Sizi böyle gelmeniz bana vallahi çok büyük şeyler kattı yani abi. Öyle diyeyim size.